Allah, öldük. Lan öldük. Suya git. Suya git. Suya git. Suya git. Lan. Lan. <laughs> Neyse buraya gelmek kolay. Neyse buraya gelmek. Ya asansöre ayak basmadan sıfıra basınca görüyor musun mevzuya bak. Mahvolduk. Hub'la tamamen oraya kadar gidebiliyoruz ya. O yüzden hiç kayıt yüklemekle uğraşmıyorum. Hub'dan oraya kadar kesintisiz ulaşım var. Ha bu arada şuraya şöyle bir şey yaptım. Kamyon garajı yaptım buraya. Bu farlar kendi kendine açılıyor. Anlayamadım bir şekilde. Buraya da bir kamyon garajı yaptım. Buna bineceğiz. Hub'ın oradan bir tane hyper tüp yapıp böyle fırlatan hyper tüpler var ya, kısa mesafeli arka arkaya koyuyorsunuz. Havadan direkt oraya ulaşımını yapabiliriz ama ben böyle gitmeyi daha çok seviyorum bu arada. Eksik malzeme yok. Tam gittik oraya biz. Bütün malzemeyi taşıdık. Durum, hal, vaziyet bu şekilde. Gidene kadar video pause yapayım. YouTube'daki kaydı. Geldik gibi sevgili dostlar. Yavaşla biraz. Yavaşla. Dönmeden yavaşla. Yavaşla, yavaşla, yavaşla. Loop diye at beni. Hop loop. Loop nedir? Nasıl kullanılır? Lan şey yokken şuradan bile düştüğümüzde hasar yiyoruz ya. Ne kaldı burada? Dalga motoru kaldı. Şunu elimize alalım. Şunu elimize alalım. Şunu bir alayım da. Bir tane çekeyim şöyle. Şunu üstümüze giyelim. Şuraya ne koyalım? Şunu koyalım. En çok kullandıklarımızdan bir tanesi bu. Şimdi depoya gelelim. Şu diğer malzemeleri buraya bırakalım. Bu hap malzemesi üzerimde kalmış ya. Beacon'ları da bırakalım. Evet, ne lazım? Motor lazım. Motor.
Motor tamam. Ne lazım? Endüstriyel kaplamalı kiriş var üzerimde. Çelik boru lazım. Bunu şu arada sıralayayım da şu bilgisayarlar şimdi lazım değil bana. Çelik boru. Bunu da sıralayayım. Şunu da buraya atayım. Çelik boru. Çelik boru getirdik biz buraya. Ne yaptık çelik boruyu? Yedik mi ya? Aa, ne yaptık biliyor musun çelik boruyu biz? Şeylerde kullandık. Tamam. Ne yapıyorduk çelik boruyla biz? Bir şey yapıyorduk çelik boruyla. Getirdik buraya çelik boru ya. Çok eminim getirdiğimiz ama neyde kullandık biz onu? Şunlarda mı kullandık? Neyde kullandık? Çelik boru yaparken ne istiyordu? Neyse onu da alıp gelelim hemen. Geldik sevgili dostlar, malzemeleri tamamladık. Asansöre çıkıyoruz yukarıya. Şimdi bu tarafa kaç tane koyacaktık ya? 21 tane ise bu tarafa 11 tane koyacağız. <clears throat> İlkini şöyle yukarıdan koymak istiyorum. Şöyle gidelim. Bu tarafa 11 tane rafineri koyacağız. Şimdi girişi ortası, çıkışı orası. O şekilde mi olacaktı? Bir bakalım mı? Çıkışı o tarafa bakacak. Girişi bu tarafa bakacak. Doğru. Ama bunu benim buradan göremiyorum. Hizaladığım yeri. O yüzden aşağı ineceğim. Böyle. Bir şeye hizalıyor mu ama neye hizalıyor anlayamadım. Böyle oldu galiba. Tamam, beyaz çizgisi komple şey mi ona bakayım bir. Şöyle koyarsam. Hizada bir tane karışıklık bizi bayağı bir geriye götürür. Tamam, şu anda tam. Bundan 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bu tarafa ne kadar boşluk vereceğimizi buraya geliyoruz, hemen bakıyoruz. Bak, bunun tam ortasından değil mi bu? Ona bir bakayım bir saniye. Şuraya bir çizgi atalım. Bu çizginin tam ortası burası. Evet, bunun tam ortasında bitmiş burası.
Öbür tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. kareden başlarsam cukkadanak oturacak. Şimdi 8. kareye gidelim. Bunun girişini şöyle yapacağız. Buradan 8. kareye yürüyerek gidelim. Şunu kaldırayım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle yapacağım. Çünkü karışıyor şey. Şunu kaldır. Şu anda 8. Şunu kaldır abi. Hiza belli olsun. Bunu buraya tam şöyle bir oturtturmamız lazım. Tamam, bakalım bir arka tarafa. Evet, arka taraf eşit oldu. Buraya da bundan 10 tane atacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane boşta kalacak. Tamamdır. Aleykümselam Efe'yle hoş geldin. Evet. Rafinerilerimiz tamam. Biz bunların tabii hepsini aynı anda şey yapmayacağız. Yan tarafa kaç tane koyacağız? Yan tarafa şu boşunu kaydıralım bu tarafa yine. Şuraya kaydıralım. 3 tane dışarıda olacak. Nereden itibaren dışarıda olacak? Şunun da burada olduğunu düşünelim. Burada olduğunu düşünelim. Burası boş. Buraya 6 tane koyacağız. Aradaki boşluğumuz, burada araya birazcık fazla boşluk vermişim. Çünkü 2 tane boru geçeceği için fazla boşluk vermişim. Buradaki boşlukla aynı değil o boşluk. Şimdi şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.'den hizası var. Burası 8 ise 9, 10, 11. Buranın çıkışı buranın çıkışına bakacak.
Böyle olacak yani. Şuraya gelelim. 2, 3, 4, 5, 6. Bir de parça yetersiz motor almaya gideceğiz şimdi. 27 tane motor için plan yapmıştık biz. Neden öyle oldu? Dur bakayım. Burada ne kadar alan kaldı ya? Burada çok az bir alan kaldı. Hem rubber çıkacak. Burada çok az bir alan kaldı ya. O kadar az bir alan. İki kare kalması gerekiyordu. Neden öyle oldu abi? Bir yerde bir hata yaptık. Bunun çıkışıyla, tamam, burada hata yaptık. Bunun çıkışı burada olacak. Galiba yanlış şey yapmıyoruz. İki kare boşluk kalması gerekiyor. Burada bir kare bile yok. Bunların hizasını karıştırdık. Bak şimdi bu birinci kare, bu ikinci kare. Tamam, buraya kıçı gelecek. Böyle olacak. 2, 3, 4, 5, 6. Gidelim aşağıdan şey alalım. Motor alalım. Aldık malzemeyi. Şimdi. Şuradan da 3 tane yapacağız. Buranın bunu ben orada tutturamayabilirim abi. Bunu ben orada tutturamayabilirim. Peki kaç tane daha rafineri atabiliyorum ben buraya? Üzerimde malzeme var mı? Var. Hepsini atacağım. Fazlalarını sileceğim. Bir gelsin. Bir tane daha. 1, 2, 3. Bunu sil. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şunu sil. Tamam, bu ikisi boşluk. Orada boşluk olacak. Bunların 3 tanesi katı yakıtı yakıta çevirecek abi. Ağır petrol kalıntısı alacak bunlar. Ama bunların ters oldu değil mi? Çıkış noktası değil, burası alış noktası olacak. Şimdi şunu sil. Buradan alacak bu. Artık vermeyecek. Şunu sil.
Tamam. Kalıntı yakıt. Kalıntı yakıt. Kalıntı yakıt. Bunlar ağır petrol kalıntısını alacaklar. Bunlar kauçuk üretecekler. Bundan üreteceğiz. Ham petrolü alıp kauçuğa çevirecek. Ham petrolü al. Kauçuğa çevir. Benim şu anda hesaplamadığım şey bizim kurulduğumuz lokasyonda, konumda ne kadar petrol çıkartabiliyoruz? Onu bilmiyorum şu anda aşağıdakilerin durumunu. Buraya dışarıdan bir petrol getirme durumu olabilir diye düşünüyorum. Buraya gelelim. Bunlar da plastik üretecekler. Plastiğin yan ürünü olarak da ağır petrol şey gelecek. Şu plastik, plastik. Hepsini seçeyim ben bunların hemencik 2 dakika. Şimdi sevgili YouTube, bu arada bir tane boşluk var demiştik ya. O boşluğun neden olduğunu ben sonradan hatırladım. Bunu buraya alacağız mecburen. Neden? Çünkü bizim şeyle bir boruyla 600 metreküp boru şey taşıyabiliyoruz sadece. Sıvı taşıyabiliyoruz. Buradaki 20 tane dakikada 30'dan 600 metreküp borunun taşıyabildiği kapasite bölü 30 yaptığım zaman 20 tane makine besleyebileceğim ben. O yüzden burada 20 tane makine var. O 21. makine burada kalacak. Şurası da zaten 7 tane, önemli değil. Yani buranın hattı ayrı bir hat olacak petrol hattı. Buranın hattı ayrı bir hat olacak petrol hattı. Burada 7 tane makine olacak. Burada seçimlerin sonuna gelmiştim ben. Buraya ağır yakıt bilmem nesini seçelim. Buradaki plastiğin bir tanesini şunu alacağız buradan. Buraya atacağız. Bu plastik üretecek abi. Tamamdır. Bu plastik üretecek. Bunlar katı yakıt şeyi üretecek. Şimdi bizim bunları kaldıralım. Buraya bir tane organizatöre gelip gözetleme kulesi atalım.
Sıralamamız ne olması lazım? İnşaat sırası şu anda ona bakıyorum. Önce boruyu mu çeksek yoksa konveyörleri mi çeksek onu düşünüyorum. Havada olması gereken. Bu arada boruları alttan getirebilir miyim acaba? Şu şekilde bir şey yapabilir miyim? Ama bunun altında bir inşaat yapmak çok zor olur ya. Boruları şunlarla bunun yere geçen dalgası yok mu abi? Boru zemin deliği diyor ya. Mesela boruyu şununla alta geçirsem diyorum kendi kendime şöyle. Bu şekilde alta geçirsem boru sistemi tamamen buranın altında olsa diye düşündüm. Fakat bunun altında inşa yapmak birazcık zor olur. Neye mal olur? Alta bir tane böyle bir şey atarız. Bu şekilde mi olsun yoksa burada mı olsun? Onu düşünüyorum. Karar verince hemen videoyu devam ettireceğiz. Dizelim. Şimdi sevgili dostlar, kararımızı verdik gibi boruları alt kattan, bir alt kattan götürmeyi düşünüyorum. Önce konveyörleri çekeceğim. Tam olarak senin söylediğin gibi Omsili. Şimdi buraya gelelim. Bunu bir alalım. Buraya geldik. Bunu aldık. Bunu da alalım. Şimdi bu zaten alırken sadece petrol alacak. Burası girişi mi, bunun çıkışı mı? Bunu nasıl anlıyoruz? Burası çıkışı. Burası girişi. Bu sadece petrol alacak ya. Bunun borusu üstte olsun abi. Bu sadece alacak. Bu ortadan herhangi bir konveyör buna girmeyecek. Bak sadece petrol alıyor. Buna şimdi gelelim. Şuradan bir boru çıkartalım. Şuraya. Boyu düz değil mi bunun? Tamam, bunun boyu düz. Şurada benim boru şeyi var. Bir numarayı alsak. Bunu buraya koyacağız. Bu iki numarayı buraya koyacağız. Buraya koyacağız. CTRL ile yakaladığı için eskiden CTRL ile yakalamıyordu. Şimdi yakalıyor. Daha kolay oluyor bu iş şimdi. Böyle hizayı bize söylüyor. Bu arada bu boruların çıkışları birbirine baksın olayını da düşündük biz ama genel olarak tasarımı biraz bozduğu için ben o sistemden vazgeçtim.
Rafinelerin birbirine, kendisinin birbirine bakması benim daha çok tercih ettiğim yöntem olduğu için buraya birazdan biraz fazla şey atıyoruz. Giriş çıkış atıyoruz. Şimdi biz şuraya bir tane boru zemin deliği atacağız. Şuraya. Şunu bir açayım. 2 numaralı boruyu 1'e ekleyeyim. Bu arada bu boru hatlarında bir şey yok değil mi? Limit. Aman ha. Tamam, bunlarda bir limit yok. Limit olan boru pompalarında. Bunu 3 numaraya atacağız. Başka da bir şey yok zaten. Şimdi bunu buradan buraya. Buradan petrol gelecek abi. Buradan petrol gelecek. Tak tak. Tak tak. Arayı unuttuk tabii biz. Ay, bu arayı da unutmuşuz. Tak tak. Tak tak. Önce burayı tutalım. Sonra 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 burayı tutalım. Burayı. Burayı. Orayı değil. Burayı. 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 Tık tık. Bunları tabii ben sonra boyayacağım. Hangi borudan hangi sıvı geçiyorsa o renge boyayacağım. Daha önceki yaptığımız yakıt jeneratöründe de böyle bir renk skalası kullanmıştık. Ne bitti? Bakır levha. Aşağıda olması gerekiyor. Bir gidelim aşağıya bakalım. Önceden basmayacağım. Biraz önce önceden bastık. Öldük, geberdik. Samet İşler teşekkürler, iyiyim. Sen nasılsın? Hoş geldin. Allah kahretsin. Yanlışlıkla zıpladım. Ölmedim. Neden? Canım full diye. Galiba. Oh. Ya gayri ihtiyari bir şekilde zıplamaya bastım. İnanamazsın ya. Gayri ihtiyari. İnanılmaz örümcek adam. Can full olduğu zaman nereden düştüğünün önemi yok abi. Ölmüyorsun.
Bu arada o astım ilacı da takvimden çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Ben çünkü bir astım ilacı üretmedim. O takvimden çıktı. Evet, şimdi borularımız tamam. Buradan özelleştire geliyoruz abi. Siyahı seçiyoruz mesela. Hop bak siyah. Siyah bu petrol. Siyah siyah. Uhu. Eskiden bunları ne uğraşıyorduk be Efella, değil mi? Fiştik fiştik habire tabancayla. Bir de gidiyoruz yaprağını maprağını topluyorduk onun. Bir de bunların bazıları boyanmıyordu. Yarısı turuncu kalıyordu, yarısı bilmem ne kalıyordu. Şimdi özel numuneden siyahtan tekrar devam edelim. Bir tane kalmış. Özel numuneye geri gel. Burada mavi var mı mavi? Beyazı alalım. Değiştirmek istiyorum beyazı. Düzenle. Renk seç. Sen. Bunlar mavi olacak sevgili dostlar. Burası kalmış. Orayı da halledeceğiz. Bunlar mavi çünkü bunlar plastik üretecek. Sebepten ötürü. Şimdi şunu tekrar alalım. Kişiselleştirici siyah. Şunu siyah yapıyoruz. Tamam. Plastiği üretecekler. Buradan aldılar. Buradan verecekler. Şimdi burada petrol yakıt çıkacak. Ağır yakıt. Onu aşağıdan mı götürsek, yukarıdan mı götürsek? Boru boru boru. Burada benim borum öter. Şöyle bir bakıyorum. Konveyörler üstte olsun. Birleştirici. Taşıma bandı birleştirici. Ne kadar açıklığımız olsun? Burası. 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 Tak. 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 Yuka. Buna gerek yok. Şimdi.
Çok uçtum. Çok uçtum. Bunlar buradan. Petrol. Dur. Hepsini dizmeden önce diziyoruz biz böyle ama. Bunu buraya atabiliyoruz mu? Atabiliyoruz. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Aa, bu ters olmuş galiba. Niye bağlayamıyorum ben onu? Ha, tamam bağlandı. Biraz önce niye bağlanmadım? Şimdi buradan çıkacak bizim plastik. Buradan geldi. Ne tarafa gidecek? Sağ tarafa doğru gidecek. Şuradan şurası doğru yer olmalı. Doğru yer olmadı kanka. Böyle atabiliyor muyum içine? Atabiliyorum. Şunu kaldır. Tamam, şimdi doğru yerdeyiz. Oldu değil mi? Oldu. Şimdi. Tamam. Tamam. Şakşuka. Şakşuka. Boruları alt katta taşımamız bize bayağı bir avantaj sağlayacak. Yer bakımından. Ha, buraya gerek yok ya. Şimdi buradan çıktın. Buradan karşıya, buradan buraya. Buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya, buradan buraya. Şuradan da çıkacak. Hatta şunu komple sileyim. Şuraya kadar gelecek. Evet, konveyörlerimiz tamam. Özelleştiriciye geliyoruz.
Bunları yapmadan önce boyamanın yolu var mı acaba ya? Ben tam bilmiyorum. Ama böyle tek tek boyamak da benim açıkçası hoşuma gidiyor. Pıt pıt pıt. Pıt. Ay, yanlış yere boyadık. Tamamdır. Çiçek arıyorduk ya. Dünya dünya uğraşıyorduk. Kişiselleştiriciye geri geliyoruz abi. Numunemiz. Seç, şunu seç. Seç, seç, seç. Bak gene yeri boyadık. Aa, gene yeri boyadık. Tıklıyormuş gibi gözüküyor ama tıklayamıyorum. Bak tam üzerindeyim aslında konveyörün ama alttaki